Bu zamana kadar. Ya biz mobil oynayamıyoruz ki biz. Mobilde ben hiç oynamadım PUBG. Bilgisayardan oynadım. Ya tabii mobil güzel. Şimdi mobilde şey de avantajı var. Alışsan
Just now.
adamlar oynayamıyor bazı böyle.
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
هو الكابونجا ده يا اسطى اللي هيجيبنا ورا.
Aleykümselam. Hoş geldin. Tablete klavye mouse mu? O yasak değil mi o ya? Ban yemiyor mu öyle? Ondan ban yemişsindir sen. Ban yediysen. Aleykümselam Şükrü.
Hello, Earth. I'm here.
اخلص بسرعة، نط يلا.
Hello, Earth. I'm here.
Yok yok, ben kasmıyorum ben. Şu an öylesine yayın açtık. Sizlerle oynuyoruz. Gel seni de alırız bir dahaki maç. Rütbesiz galiba bu ya. Rütbesiz oynuyoruz. Maksat muhabbet. Gırgır şamata. Ben nereye kaçtınız ben? Ben seveyim. Yanıyorsun Fuat abi.
You're feeling it, aren't you? You're amazing, but I'm built different. What happened? Hi, friend.
Awesome.
Alırız alırız gelin. Hepinizi alırız. Zaten amaç sizle oynamak. Vallahi ben biz de hiçbir şey yapmadık. İşte bana attılar at. Ne bileyim birinin tavuğuna kışt mı dedik. Ne yaptıysak. Baba pro arkanda.
Help.
Lan bu 2x'i kim taktı?
Look at your face.
Vallahi mermim yok, o yüzden bıçak atacağım. Kusura bakma.
That was cute. Got anything stronger?
Gel gel. Ya hesabın kötü olsun ne olacak ya. Baba Piro sen buraya gelme tamam mı?
Tamam.
That was quick. Too easy. Too boring.
Sakin olun şampiyonlar.
Awesome. Awesome.
Yayını beğenelim. Adam ne sıkıyor be. Tamam kardeşim gelirsin. Sıkıntı yok. Bak ID'mi attım, ekleyin. Üstüne oynayacağım. Oğlum ne yaptın lan? Uçan Rapo.
That was cute.
Help!
Got anything stronger?
Baba Piro nerede öldün? Ah be kardeşim.
Please recall me.
Hemen yanında.
Recall me. Teammates can still recall you.
Ben seni çağıracağım burada. Ölmezsem. Ölürsem de çağıracağım.
Hı.
O adam üst katımı almış benim. Eyvah eyvah. Yok almamış. Almış mı? Gel kankam. Topuk. Biri üstümde. Biri karşımda. Biri molotof atıyor. Bir iki mi bunlar? Bir kişi. Ana nasıl oynarız? Oynarız oynarız. Yayını beğenin. Abone olun. Hepiniz de oynarız. Bölge 4. Bir ben kaldım herhalde. Bir de 3 mü var karşımda? Kankiler size ben nasıl oynarım ya?
<laughs> Too easy.
Çok iyi. Gemi çalma.
Abi.
That was cute. Got anything stronger?
Awesome. Awesome.
Bir dakika. Sessizlik.
Adamda P90 var.
I hope I recorded this moment.
Ver bakayım sen onu.
Awesome. Awesome.
UC maalesef ya. Bizim para kazanmamız açık değil. Açık olsa hepinizi atarım zaten. Sıkıntı yapmayın. Bizim parayla işimiz.
Excellent work.
Karnında. Baba Piro. Çağırayım mı seni buraya? Ben burayı temizledim herhalde.
Olur.
Adam geldi. Baba Piro. Adam geldi. Gel kankam. Hadi bekliyorum. Gel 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 gel. Geldi. Yakın.
Look at your face.
Bak seni çağıracağım, sakın ölme, tamam mı?
Awesome. Awesome.
Çağıramıyorum ki, çağırmış bu. Ölünce biter. Ama ölmeyeceğiz sanki. Dur orada. Aynen öyle. Dur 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 dur. Al bakayım ağzına.
That was cute. Got anything stronger?
Awesome. Awesome.
Abi
Efendim kardeşim. Alacağım alacağım hepinizi.
YouTube mu çekiyorsun?
Bekleyin bak ID'mi. Efendim?
Video mu çekiyorsun?
Video çekmiyorum. Yayındayız. YouTube'da. Sen de yayındasın.
Yayında mısın?
Evet. Varsa bir M4'ünüz alırız. 13 vurmuşuz. Güzel vurmuşuz ya. M4 yok mu usta? Ben seni kaldıracağım şimdi, tamam mı? Kaldırmaya gideceğim, kaldıracağım.
Hı.
Tamam, çıkınca kabul edeceğim. Maçtayken nasıl kabul edeyim Ahmet? Ah be Ahmet. Rov Rafa Bey, sen ID var bak. Chat'te ID. ID'den ekleyin. Oh. Lan bir M4 yok mu ya? Oh, Interpoller, Interpoller. Ölebiliriz dostum. Önümde kapış. Aha. Aha da M4. 3x, 3x. M4 nerede lan? Oğlum M4 atmadı mı? Ya Scarlet sevmiyorum ki ben kardeşim ya. Şunu bir bıçaklayayım. Bölge 2 diyor lan. İnşallah bot. Tam değil.
A perfect takedown.
Önümde kapışıyorlar. Hiç mermi harcatma bana.
What happened?
Awesome. Awesome. Awesome.
Oo. Oo. Burada bir yerde, şurada bir yerde. Hayır, yapma. Abi şu karanlık gitsin artık da adamları görelim ya.
That was quick. Years of training just for this moment.
Awesome. Awesome. Awesome.
Rafo Bey. Ne yapıyorsun? İnşallah başka kimse yoktur. Baba Piro alacağım seni buraya, atla adamların lootuna bak, tamam mı?
I'm recalling a teammate.
Tamam.
16 kişi varmış.
Thanks. Thanks.
Hi, friend.
Oğlum bu ne lan, öldür öldür bitmediniz. Geliyor. Gel bakalım, gel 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 gel. Şurada kayada adam var, tamam mı?
Watch out.
Sen kaldırmada kal. Ben ölürsem beni kaldırırsın, tamam mı?
Tamam.
Good fight.
Adama yalnız. Ay reis diyor. Az önce ben aile birine eklediydim. Ki. Ha.
Years of training just for this moment.
Awesome. Awesome.
Kaldı 9. Adamları lootla, sen oradaki lootunu yap. Abi merhaba, VS atak. Yayını beğenelim, abone olalım. VS işine bakarız. Adam mı? Baba Piro tamam mısın? İsim neydi kardeşim senin?
Evet, alıyorum şu an.
İsim neydi isim?
Efendim, efendim.
Yalnız onun ismin neydi ismin?
Uras.
Uras. Aras mı Uras mı?
Uras.
Uras ben seni çok sevdim ha.
Abi ben de seni.
Ben seni her maça alırım. Seni bizim ekibe alayım mı ben?
Vallahi efendim.
Seni bizim ekibe alayım mı ben?
Olur abi.
Olur mu?
Olur.
Korktum vallahi Kamuran. Sen beni parça pinçik edersin. Uras kasıyor, AVM sıkıyor adam bak şurada.
Watch out. Watch out.
Lan M4 olsa adam 50 kere düştüydü ya. Ne Burası adam var.
Help!
Burası yapma.
AVM var adamda.
Adamda AVM var tabii. Bekle sen, ben alacağım seni. Ben onu şuradan bir yerden vurayım.
Abi yok, seni öldürürüm ya.
One shot, one hit. <laughs> That was quick.
Burası ana maç bitmiş burası ya.
Abi taşıyamam.
Victory belongs to us.
Victory belongs to us.
Burası herkesi vurdum bize adam bırakmadı.
We're the best.